Arkadaşlar merhabalar. Ee, sizlere elektronik tablolama programı ile alakalı bilgiler vermek istiyorum. Elektronik tablolama nedir dediğimizde aslında şurada da yazdığımız gibi genel olarak elektronik hesaplama, tablolama ve grafik programı olarak bilinir demişiz. E, tablolardaki değerler kullanılarak çeşitli formüller ile hesaplamalar yapılabilir. Hesaplamalar sonucunda oluşan değerler ile çeşitli grafikler ve raporlar oluşturabiliriz diye buraya yazmışız. Peki bu ne demek? Aslında elektronik tablolama dediğimiz olay arkadaşlar, işte burada gördüğümüz gibi şu hücre mantığıyla çalışan ve bunları istediğimiz gibi içine değerler yazabildiğimiz tarih gibi, saat gibi veya çeşitli para birimleriyle alakalı değerler yazarak ve bu hücrelerin içerisine çeşitli formüller yazarak bazı hesaplamalar yapabiliyoruz. Çok çeşitli hesaplamalar yapılabildiği gibi basit toplama çıkartma işlemleri de yapılabiliyor veya çok böyle finansal bazı işlemler de yapılabiliyor. Bu hesaplamaların sonucunda bunları bir rapor haline getirebiliyoruz. Şurada iki numaralı maddemize de bir bakalım. Microsoft Excel genel tanıtımı demiş. Excel kitaplardan, kitaplar sayfalardan ve sayfalarda hücrelerden oluşur demiş. Şimdi arkadaşlar bu Excel dosyasını biz bilgisayara kaydettiğimiz zaman aslında biz buna Excel kitabı diyoruz. Bu Excel kitapları şurada da gözüktüğü gibi burada bakın sayfa bir yazıyor. E, istersek biz bunu ekleme işlemi de yapabiliriz tabii ki. Hatta isim verme işlemleri de yapabiliriz. Bunları ilerleyen derslerimizde göstereceğiz. Şimdi sayfa bir, sayfa iki ve daha fazlası olabildiği gibi işte kitaplar sayfalardan oluşuyor. Yani kısacası kitaplar e, sayfalardan, sayfalar da yine hücrelerden oluşacak şeklinde e, bir yapıya sahip. Her hücrenin kendi adı vardır demişim ben burada. A bir gibi demişim. Burada tabi bu hücre konusuna geldiğimiz zaman daha detaylı bir bilgi vereceğim. Burada sütun harfiyle satır numarasına oluşan her hücrenin bir adı var. Örneğin bir tanesine tıklayalım. Mesela şurada da yazdığı gibi D sekiz hücresi. Hücre isimleri verilirken önce sütun harfi sonra satır numarası şeklinde bunlar gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Dosya uzantısı olarak Excel iki bin üç ve öncesi için nokta X L S şeklinde bir dosya uzantımız var. Excel iki bin yedi ve sonrası için de yine nokta X L S X şeklinde bir dosya uzantımız var. Peki şöyle genel bir görüntüye bakacak olursak burada bakın bu Excel iki bin on altı bu arada. Excel iki bin on altının görüntüsü bu şekilde ama farklı versiyonları da kullandığımız zaman zaten şu bilgiye sahip olabiliriz. Genel birkaç görünüm farkı olsa da tabii ki de özellik farkı da vardır ama genel görünüm veya genel bazı yaptığımız işler aslında hangi versiyonu kullanırsak kullanalım benzer yapıda zaten. Bakın burada dosya menüsü var. Bu dosya menüsüne girdiğimiz zaman burada giriş, yeni, aç, bilgi, kaydet gibi bir takım bilgiler var. Bunları ilerleyen dersimizde detaylı göstereceğim. Burada tabii giriş bölümüne tıkladığınızda daha önceden açtığınız Excel belgeleri varsa bunları bu bölgede görebiliriz. Veya şuradaki düğmeye bastığımız zaman biz bunu sabitlenmiş bir şekilde de kullanabiliriz. Yani şöyle düşünelim, gün içerisinde sabit bir şekilde birkaç tane Excel dosyasıyla uğraştığımızı varsayalım. Bunları sabitleme işlemi yaparsak şu son kullananlar içinden ziyade sabitlenme kısmından bunları sürekli burada görebiliriz. İsterseniz hazır şablonlar da var. Yine bunları da buralardan seçebiliriz. Burada bakın ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir, görünüm, yardım gibi de birkaç tane de sekmemiz bulunuyor arkadaşlar. Her sekmenin altında farklı komut da var. Bizim genelde en çok kullandığımız bu giriş sekmesi ve burada zaten temel yazı araçları veya işte hücrenin birkaç tane ayarlamalarıyla alakalı araçlar burada yer alıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şu bölümde buraya bir tane bu şekilde bir buton yerleştirmişler. Şimdi Excel'i kullanırken büyük bir sayfaya ihtiyacımız olabilir. Bu yüzden de bu tuş bazen işimize yarayabilir. Bakın buna bastığımız zaman şeridi otomatik olarak gizle dediğimizde bizim ekranda kullandığımız o yukarıdaki menülerin olduğu yer otomatik olarak gizlenmiş olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii bu ne sağlıyor bana? Ekrandan yer sağlıyor. Menüye ulaşmak istersem fareyi yukarıya getirdiğim zaman bakın zaten otomatik olarak burada e, yine o şeridimiz ekrana gelmiş olacak. Bunu bu şekilde kullanmak istemeyebilirsiniz. Yine buradan basarsınız. Bakın sekmeleri göster dediğimiz zaman bu sefer de sadece şuradaki sekmeler gözüküyor. Bakın alttaki menüleri e, tıkladığımız zaman açılıyor ve normal bir yere tıkladığımız zaman da kayboluyor. Bu da yine başka bir kullanışlı şekli. Yine buraya tıkladığımızda sekmeleri ve komutları göster butonuna bastığımızda da bütün menüleri görebileceğimiz şekilde kullanabiliriz. Yine burada belki kullanma ihtiyacınız olan şurası olabilir. Ee, ekrana yakınlaştırıp uzaklaştırmak. Bunu da yine buradan kullanabilirsiniz. Ee, isterseniz şu yüzde yüze bastığımız zaman bir pencere açılacaktır. Burada hazır ayarlardan bazılarını seçebilirsiniz veya özel denilen yere de işte biz burada yüz yirmi değerini kullanmak istiyorsak yüz yirmi yazarız. yüzde yüz yirmi büyüklüğünde bizim tablomuz büyütülecektir.
Bunların hiçbirini kullanmak istemiyorsanız da genel bir kullanım var tabii ki. Klavyemizden C T R L tuşuna parmağımız basılıyken faremizin tekerleğini çevirdiğimizde de yine bu şekilde yakınlaşıp uzaklaşma işlemini yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir genel görünüm söz konusu. Umarım şu ana kadar faydalı olmuştur. İlerleyen derslerimizde daha detaylı bilgileri vermek üzere. Şimdilik hoşça kalın.